Merhaba arkadaşlar, Ekim ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Ekim ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca bilmeyenler için Ekim'in ilk 12 günü tüm burçların her gün sırasıyla kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Ekim ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şuradan destek alalım bir de. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımıza alabilecek en dayanışmacı Ekim ayı spesifik bir şekilde mesajlarını. Peki. Bir önceki açılımdan kalmış kart var orada. Onu öyle koyalım. Ayırdık, ilerleyelim. Evet, bakalım şunları da şöyle yapalım. Peki. Evet, Ekim ayı itibariyle sabotajcı zihinde, burada ekstra kart varmış. Neyse, olabilir. Demek ki ekstradan anlatılacak bir şey var bu alanda. Sabotajcı zihinden özgürleşerek bolluk bereket bilincine açılma zamanı gelmiş. İnşa, usta inşacı olmak, yaşamın mimarı olmak var burada. Sabır var, istikrar var, çalışkanlık var, sorumluluk sahibi olmak var burada. Ve <clears throat> kaynak, en önemlisi kaynakları belirlemek var. Önce sağlıklı bir strateji, sağlıklı bir plan gerekir burada. Ben neye odaklanmak istiyorum? Neyi geliştirseydim, büyütseydim, besleseydim, bolluk bereket olarak hem bana hem bütüne hizmeti olurdu. Bazen bu kişisel gelişimimizdir, bazen manevi gücümüzdür, bazen bir yetenektir, üründür, hizmettir, hedeftir, amaçtır.
Ve sadece bir tek konu olması gerekmez. Sadece konularla adım adım anda sükunetle ilgilenmek gerekir. Aceleciliği kaldırmaz burası, sabırsızlığı kaldırmaz, sonuç odaklı varoluşları kaldırmaz. Sağlıklı planlar, sağlıklı alışkanlıklar, sağlıklı rutinler, sağlıklı kaynaklarla birleşir. Anda adım adım, adım adım sükunetle inşa eden oluruz. Şimdi burada ise yani hem sabotajcı zihni görüyoruz, o cepte zaten. Yani sana değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz filan hissettiren ya da seni birileriyle kıyaslayan ya da seni huzursuz eden, strese sokan bir zihin program var burada. Pır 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 konuşuyor. Buraya dikkat, burası çünkü seni yani kazanamayacağın savaşların içine sürükler, sabote eder. Yanı sıra bazıları bir güç savaşı içinde olabilir bir süredir. Ekstra parantez içinde bunu da ekleyelim. Birincisi kesinlikle geçerli burada. Burası özgürleşmen gereken, disiplin yoluyla özgürleşmen gereken bir zihinsel alan. Bazısı da aynı zamanda birileriyle kazanamayacağı savaşların içindedir. Kaybetmeyi göze alamadığın için bir alanda manasız bir savaş güdüyorsundur burada. Varoluşunla ilgili yüzeyde kaldığın oluş biçimlerinden özgürleşeceksin. Varoluşunla ilgili derinleşeceksin ve varoluşunu inşa etmeye başlayacaksın her anlamda. Zaten artık ilahi dönemeçtesin. Çark hayrına dönmeye hazır, kapanış zamanı ve başarıya açılacaksın. Şimdi bir bak bakalım hangi sayfaları pırıl pırıl kapatman gerekiyor. Neler döngüsünü tamamladı? Neler zaten kendiliğinden enerjisini yitirdi? Ve neler hayrına hizmet etmiyor, alanında bulunmaması gerekiyor. Burada tabii ki bazen majör kapanış yapman gerekir. Çünkü bir dönemin sonu. O yüzden yani radikal kapanışlar yapman gerekiyor olabilir. Hayrına hizmet etmeyen bir ilişki, bir kariyer, bir yaşam alanı gibi radikal alanlarla ilgili de artık değişimin kaçınılmaz olduğunu anladığın anlar varsa bağımlılık geliştirme, konfor alanında hissetme, tutunma, yapışma, kapanışlarını yap ve irade ve cesaretle büyüme, gelişme, bolluk, bereket, refahını kendin inşa ettiğin, irade ve cesaretle kendini inşa ettiğin alana ilerle. Zaten burada da düze çıkış sonrası yaşanan bir başarı anı görüyoruz. Bunun öncesinde de seni yoran mücadeleler vardır. Güç savaşları olabilir tekrar ya da bir alanda çok yoruluyorsundur. Sürekli ayakta kalma çabası içinde enerjini sömüren bir alandasındır. Bazı ilişkilerde çatışma, sürtüşme, münakaşa vardır. Kimsenin kazanamayacağı savaşlar. Hepsini geride bırakarak düze çıkıp kendini seçme zamanı, yaşama gücümü, yaşama sevincimi, bireysel ışığımı, yeteneklerimi, yaratıcı zekamı, yaratıcı eylem gücümü seçiyorum diyerek Mücadeleleri bırakır, onlardan yükselir ve düze çıkarsın. Bakalım burada ne varmış? Burada özellikle bir boşuna mı değil? Tesadüf mü değil? Şimdi artık bazı bilinç yapılarından özgürleşmen gerekecek. Kıtlık bilinci. Şimdi kıtlık bilinci sadece maddi değerlerle ilgili olmayabilir. Kaynaklarına sınırlı bir bakış açısıyla bakıyor olabilirsin. Azalma kaygın, yoksunlaşma kaygın olabilir. Başarısızlık kaygın olabilir. Zafiyet içinde kalma kaygın olabilir. İmaj kaygın olabilir. Ya da kaynaklarını yetersiz, değersiz algılıyorsundur. Hepsinden özgürleşeceksin. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımı besleyip büyütebilirim. Gani gani paylaşır, gani gani karşılığını alabilirim. Kaynaklarımın yönetimi bana aittir. Bu çok önemli, çok önemli. Hepimizin çok güzel kaynakları var ve hepimiz yeni kaynaklar ekleyebiliriz. Burası tamamen senin yönetiminde zaten. Kimsenin değil, buranın şans ve tesadüfle ilgisi yok. Ve elbette ki istikrar, adanmışlık, süreç yasası, kararlılık, bütün bunlar önemli olacak bu yolculukta senin için. Ama aynı zamanda tutkulu ve cesur bir şekilde vizyonuna doğru ilerlemeyi de ihmal etmeyeceksin. Hem tutkulusun, eylem halindesin, hem çalışkan, sorumluluk sahibisin. Tabii ki buraya ulaşırsın o zaman. Tabii ki çark hayrına dönmeye başlar. Tabii ki başarıyı deneyimlersin. Düze çıkış. Şimdi canlar bakın burada artık buradaki alandan düze çıkmak gerektiğini ve bunu yapabileceğini görüyoruz. Fakat halen daha bakayım neymiş bu 7 değil mi? Ha, evet, bir şeylerle mücadele ediyorsun burada. Ya bir şeyleri oldurmaya çalışıyorsun ya işte yani gücünü harcadığın bir mücadele alanı var. Ya ayakta kalma mücadelesi veriyorsun seni çok yoran bir alanda. Artık özgürleşme zamanı. Depresyondan çıkış, özgürlük, düze çıkış, kaotik bir döngüyü, kaotik işte savaş alanlarını, seni yoran mücadele alanlarını, hayrına hizmet etmeyen bir şeyleri tamamen geride bırakma ve bolluk bereketine odaklanma zamanı gelmiş. Yine bir bilinç yapısı görüyoruz burada. Sistem seni bolluk bilincine davet ediyor burada bariz bir şekilde.
Kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi. Şimdi burada da kaynaklarla ilgili limitli düşünürsün. Yine kaynaklarını limitli görürsün. Daha çok bardağın boş tarafını görürsün burada. Dolu tarafını görmekten ziyade. Çözüme odaklanmaktan ziyade soruna odaklanıyorsundur. Kehanete dönüşecek biçimde olumsuz düşünce biçimine sahipsindir. Bazen kendini itilmiş, dışlanmış, karanlıkta, soğukta tek başına hissediyorsundur. Oysa ki sen kurban değilsin. Yaşamının ve kaynaklarının yönetimi senin iradendir. Yaşamının usta inşacısı olmak senin iradendir. Burada ne var? 10. 10. Burada böyle kaynaklarını üst üste nizami bir şekilde dizip çalışkanlık ve sorumlulukla beslediğin sürece elbette ki olabilecek en güçlü bolluk bereket alanına ulaşman son derece mümkün. Demin de belirttiğim gibi buranın şans ve tesadüfle ilgisi yok. Senin çalışkanlığınla inşa ettiğin bir alan. Adım adım. Adım adım. Kaynaklarını belirle. Sağlıklı kaynaklarını belirle. Sağlıklı alışkanlıklar, planlar, programlar, rutinlerle harmanla. Gerisi bolluk, bereket. Zamana yayılacak. Evet, biraz sürecek. Kabul. Yani toprak elementi hemen bugün yaptım, bu hemen oldu. Öyle değildir. Yani bir tohum ektiğinde o tohum daha toprağın altında çatlayacak, işte serpilecek, fidan olacak, büyüyecek de ondan sonra hasat alacaksın. O yüzden biraz sabır, biraz istikrar, biraz kararlılık, biraz çalışkanlık. Şimdi burada zaten artık harekete geçmen gerektiğinden bahseden enerji kartını görüyoruz. Artık uçuşa hazırlan, artık harekete hazırlan, artık yeni bir döngüye geçiyorsun burada. Eğer hareket etmezsen, eğer kanatlanmazsan özgürlüğünün sınırlandığı alanlarda kalabilirsin. Dikkat! Burada da ödülleri toplamak var işte. Burada işte ödülleri topluyorsun. Dedim ya buranın şansla tesadüfle ilgisi yok diye. Elbet bir an gelecek ve bütün ektiklerini biçeceksin. Bütün o çalışkanlığının ödüllerini topluyor olacaksın burada. Hazır mısın? Hazırım de lütfen. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.